Bunu videoya ekleyebiliriz. Bayağı komikti. Gülme efekti de ekleyebilirsen kardeşim.
Zira bu efekte ihtiyacı var bu esprinin.
Evet. <laughs> Hiç kimse gülmedi çünkü. Şimdi sıkça sorulan sorular bizim makinalarımızda, daha doğrusu bizim sektörümüzde müşterilerimizin sıkça sorduğu sorularla ilgili aslında bu videonun içeriğini hazırlayacağız. Önce Emre'ye sorayım. Bizim halı yıkama fabrikası sahibi müşterilerimiz en çok sana hangi soruyu soruyor?
Abi ilk etapta bu kaç para diye soruyorlar. <laughs> Klasik.
Hangisi?
Özellikle halı süpürme, otomatik süpürgemiz için abi bu kaç para, bize kaça olur? Bununla alakalı belli bir standardımız var. Herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda da şu an zaten otomatik süpürme makinesi rüştünü ispat etti. Mucidi olarak biz şu an bunu yüzlerce, hatta sayısını açıkçası çok net bilmemekle beraber piyasada birçok yerde var. En çok sorulan sorular bana gelen o. Bir de yeni işe giren abilerimiz daha çok abi bu makine işte yıkıyor, sıkıyor, kurutuyor mu diyor. Maalesef öyle bir makine yok piyasada. İnşallah yaparsak da onu ilk biz yapacağız.
8 fırça kaç para? Mesela güzel bir soru değil mi? Bu dönemlerin meşhur sorusu.
Evet.
8 fırça kaç para?
Evet. Şu an hala devam ediyor abi.
Değil mi? Aynı soru.
8 fırça şu an bugün döviz olarak söylemeyelim.
Döviz olarak söyle de video eskimesin.
Video döviz olarak söylemek lazım. Bakıp da ben gene abilere ezberden söyleyeyim. Bir sıcak sohbette şu an 700.000 TL ama bugün gün olarak bugün 12 Ocak 2024. Bugünkü kurumuz 30.09. Ona göre şu an 700.000 TL satış fiyatımız nakitte.
Çok pahalı değil mi ya? Fırçanın tanesini siteden baktım 700-800 lira bir şey.
O da 1000 lira oldu.
8 fırça 8 kere 7 5600 lira.
Hayır. Sitedeki o baktığınız fırça yerli kıl fırça.
Hı hı.
Avrupa kıllarımızın fiyatı şu an 1100 lira civarında.
1100 lira.
Ha, bu da yaklaşık 100.
Tabii ki yine 8 tane fırça yapmıyor 700 bin lira ama yani makine maliyetinde ciddi bir değişken o da.
Abi orada şeyimiz de var yani isteyen müşterilerimize ekonomik makinede yapıyoruz. Şu an Saffet Bey'le beraber onun yaptığı model hem de Garmak'ın ekonomik serisi, aynı zamanda Grimak'ın ekonomik serisi. Müşteriye sunabileceğimiz birden çok alternatifimiz var. Bütün opsiyonlarımız mevcut. Bunu istersek premium seviyede, istersek ekonomik seviyede herhangi bir modeli rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Bu fiyat tabii ki 8 fırçada şu an güncel olarak yaklaşık 450 bin liralara kadar düşüyor. 450-470 bin lira aralığında olması gerek şu an.
Evet.
Şimdi arkadaşlar daha önceki videolarımızdan hatırlarsınız. Cihat Bey, Cihat Kırdar, e-ticaret sorumlumuz. Emre Bey de kaç yıllık?
Onun olacak inşallah.
10 yıllık satış temsilcimiz. Biz hani bu video içeriklerinde size faydası olacağını inandığımız hani keyifli sohbetler yapmaya çalışıyoruz. Bazen takılıyoruz, sanki Cihat Bey'i herkes tanıyormuş gibi, beni ya da Emre'yi herkes tanıyormuş gibi davranıyoruz. Ekseriyette videolarda böyle yaparlar, hani bir konuk gelir sanki herkes o konuğu tanırmış gibi yaparlar. Oradan girdik direkt. Cihat Bey de sağ olsun yaklaşık 2 yıla yaklaştık e-ticaret sitemizde. Hatırlarsınız 1 Nisan'da açacaktık şaka gibi.
Evet, web sitemiz
1 Mayıs'a ertelenmişti. Mayıs'a da az kaldı.
1 Nisan bizim için de bir şaka oldu. Yetiştiremedik.
Değil mi?
Yoğun, güçlü bir siteyle gelmeye çalışıyorduk o dönem. Daha iyisini, daha iyisini yapıp o şekilde başlayalım dedik. O yüzden 1 Nisan'a yetiştirmeyip 1 Mayıs'a erteledik onu.
1 Mayıs 2000 kaçtı?
2 sene öncesi 2022'de.
22.
2022 oluyor değil mi?
Evet, şimdi dönüp baktığımız zaman ilk açtığımız hali ile ilk açtığımız zaman 300'den fazla ürünle diye giriyorduk konuya.
Evet evet.
Slogan.
Şimdi 12.000'den fazla ürünle karşınızdayız diyebiliyoruz.
Tamam. Şöyle.
Oyunculara şey öğretiyormuşlar. Sakın yemek sahnelerinde bir şey yemeyin. Çok rahatsız edici sesler çıkıyor diye. <laughs> YouTube'da bakıyorum herkes bir şeyler yiyor. <laughs>
Hayatın akışı içerisindeki sesler rahatsız etmiyor bizi. Bilmiyorum sizlere nasıl ulaşıyor.
Evet.
Bir de şöyle abi, sana gelen de sorular vardır illaki. Birçok yazın var. Makale yazdın.
Hı hı.
Sektörün artık sen de başarılı bir yazarısın. Ödülün var yani.
Evet.
Biraz da sen bahset. Sana gelen sorular genellikle nasıl oluyor? İşte ilk önce müşteriler genellikle arayabiliyor ya da sohbet için. Bu anlamda senin tavsiyelerin, görüşlerin de önemli.
En son bir arkadaşımız bize halı sıkma makinesi ile ilgili yaşadığı bir problemden bahsetti. Sıkça sorulan sorular olmasa da. Bana gelen sorular ya da bana gelen bilgiler şu yönde. Feedback noktasında oluyor bana. Yani geri bildirim yapıyor müşterilerimiz çoğunlukla. İşte halı sıkma makinesinin ortasındaki civatadan dolayı yaşadığı sorundan bahsetti Kastamonu'daki müşterimiz. Halının işte kenar overlocklarına biraz zarar vermişti. Biz ona bir kapak yapmıştık. Orta kısım ısındığı için o kapak tutunamadığından dolayı çıkmış. Şimdi o kapak kısmını metale değil plastiğe monte edecek şekilde yeniden dizayn edeceğiz. Halılara zarar vermesin diye.
Bize gelen sorular bu şekilde oluyor ama eskiden biz de hatırlıyorum alışıktık. 8 fırça makine kaç para? Standart sorudur. Diğer meslektaşlar da benzer sorularla karşılaşıyorlar. Aslında makineler sadece fırçadan ibaret değil. Makinede kullanılan ve maliyeti belki de en düşük olan şey fırça. Makinalarda kullanılan malzemelerin işte en önemlisi kullandığın malzemenin et kalınlığı, kullandığın malzemenin cinsi. Bunlar Yusuf Bey de metalürji mühendisi, <laughs> kameramanımız. Kendisi de çok iyi bilir. Paslanmaz çelik makineler oldukça pahalı olur. Biz galvanize, sıcak daldırma galvanize malzemeyle yapıyoruz makineyi şu anda çok yoğunlukla. Ama bazen isteğe bağlı olarak paslanmaz çelik makinalarda yapıyoruz yıkama makinesi. 8 fırçanın yanında bir de daha maliyetli olan işte gezer rulodur, vakumdur, rulo fırçadır, tazyiktir, bu tarz yıkama unsurları da var. Onlar hiç dikkate alınmıyor. Sadece 8 fırça kaç lira diye soruluyor. Bununla da konuyu açıklamış olalım.
Ve onda da abi araya giriyorum. Orada da aksine müşterilerimizin hani dikkat ettiklerini düşünüyorum ama vurgulamakta bence fayda var. Bizim galvaniz modellerimizde de suyla temas eden aksam, bant üzerindeki borular tamamen krom ve aynı zamanda bütün rulmanlarımız krom ve Rıdvan Bey'in bahsettiği gibi o vakum dediğimiz mekanizmayı biz kromdan yapıyoruz. Makinemiz galvaniz olsa da o detaylar önemli detaylar. Biz de onları kromdan yaparak bunu biraz daha rigid bir sistem haline getirdik.
Evet, bir diğer sıkça sorulan soru, bu makine kaç litre su tüketiyor? <laughs> Şimdi halı yıkama işine giren herkes bunun çok çok yaptıkları işin çok çok küçük bir yerini kapsadığını biliyor.
Ne kadar elektrik?
Yani artık bu işi bir yıldır yapan insan bu sorunun ne kadar belki sorulmaması gereken bir soru olduğunu, asıl maliyetin su değil, asıl maliyetin şampuan değil, asıl maliyetin elektrik değil, genel giderler olduğunu, işte maaş, yakıt, kira gibi giderler olduğunu insanlar fark ediyor ve bu soruyu aslında bir sonraki aşamada zaten sormuyorlar. Yeni bu işe girmiş halı yıkama işletmeleri, makine kullanmış işletmeler su tüketimini sormuyor. Ancak önemli su tüketimi. Bizim makinalarımız bayağı su tüketiyor. Yani bugün bir araştırma yapılsa Türkiye genelinde bizim sektörün tükettiği su miktarı göz önünde bulundurulsa ciddi anlamda kısıtlamalar gelebilir. Bunun için de biz teknolojimizi geliştirip daha sürdürülebilir bir yaşam için Suyu daha az kullanacak sistemler üzerinde çalışıyoruz. Kuru işlem makinelerimiz olan paketleme ve çırpma makinalarımızın etkinliğini artırıyoruz. Daha çok onlara odaklanıyoruz. Yıkama makinalarımızdaki nozul sistemlerimizi geliştiriyoruz. Dozaj pompasıyla aşırı şampuan tüketimini azaltıyoruz. Aşırı su tüketimini azaltıyoruz. Daha az şampuan kullanarak yıkamanın yollarını arıyoruz. Çırpma makinesiyle halıyı çırptıktan sonra yıkamak daha az su tüketimine vesile oluyor. Bu da aslında bu soru önemli bir soru. Onu da ifade edeyim. Su kaynakları tükenmeye başladığı için gelecek yıllarda daha da önem arz edecek. Biz daha kullanışlı bir makine yaparken, yine daha hijyenik bir iş çıkaracak makine yaparken aynı zamanda kaynaklarımızı da minimum düzeyde kullanacak makinalara odaklandık. Elektrik ve su tüketimi ile ilgili de bilgi verelim. Kataloglarımızda da yazıyor. 30 ila 60 litre arası dakikada tükettiği su miktarı yazıyoruz. Yalnız yıkama makinesinin bandını durdurursanız sonsuza kadar tüketir. Yıkama makinesinin bandı hareket halindeyken bu aralıkta su tüketiyor. Makinenin bant genişliğine göre de ve komponent sayısına göre de su tüketimini artabiliyor. Bu anlamda daha başarılı makineler, daha efektif, suyu efektif kullanacak makine kullanmak istiyorsanız bant genişliği ve fırça sayısı fazla olan makineleri tercih edebilirsiniz.
Bir de vanayı az açarlarsa abi <laughs> daha az gider. Ben öyle diyorum kısa yolda. Ne kadar açarsan su o kadar gider diyorum. Siz ne kadar açarsanız o kadar gider. İnşallah çok su harcarsınız. İnşallah boşa değil ama çok su harcayarak çok iş yaparsınız.
Evet.
Şampuanda su da inşallah bol bol tüketirsiniz yani. Ben hep öyle diyorum abi.
Değil mi?
<clears throat> Ya boşuna kimsenin tüketeceğini sanmıyorum. Şampuanım benim ne kadar gider diyor bu şampuan. İnşallah diyorum 3 gün gider. İnşallah hatta bir gün gider yani bir günde yıkarsan İnşallah az gider.
Su insan için var. Yani suyu tabii ki temizlik için tüketeceğiz ama minimum düzeyde tüketmek dururken boşa tüketilen suyu da göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi biraz da e-ticaret olaylarına geri dönelim Cihat Bey.
İşin en çetrefilli kısmı.
Şu ana kadar e-ticaret sitemiz üzerinde en çok bizim sektörle ilgili hangi ürünler satıldı Cihat Bey?
Bizim sektörle ilgili yine makine yedek parçası satılıyor da redüktör motor grubunda çok talebimiz var. Fırça grubunda çok talep görüyor ürünlerimiz. Ondan sonra şampuan konusunda yine iyiyiz. Güzel agresif fiyatlar verebiliyoruz. Ve en Hızlı koşan ürünlerimden biri sıkma makinesindeki körükler ve şu eski araba tekerleği üzerinde bulunan sıkma makineleri var biliyorsunuz. Onların dönüşüm seti var. Yeniden hayata döndürüyoruz makineleri. O ürünlerimiz biraz hızlı gidiyor. En çok tercih edilen ürünler diyebilirim bunlara.
Çok iyi. Peki halı yıkama işletmeleri sana en çok hangi soruyu soruyor?
Halı yıkama işletmeleri bana en çok abi bize fatura lazım değil, faturasız kaç para olur diye soruyorlar.
Faturası satıyor musunuz?
Faturasız satmak zaten yasak. Faturasız satamıyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yetmiyor, ikna etmeye çalışıyorum. Faturasız lütfen kimse teklif etmesin. Faturasız ürün satamıyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hassasiyetiniz için.
Bir de en çok ne soruyorlar? İşte Emre dedikleri gibi abi bu kaç para olur? Bize kaç para olur diye soruyorlar. Şimdi ben müşteri ayıramıyorum. Garmak'a temas etmiş, Garmak'tan alışveriş yapmayı düşünmüş herhangi biri bile Garmak makinesini kullanan müşteriyle aynı benim gözümde. Yani ona da verdiğim fiyat aynı, buna da verdiğim fiyat aynı. Zaten şimdi rakiplerim demeyeyim de insanların hem <laughs> meslektaşlarımızın müşterilerimize verdiği fiyatlardaki bu değişkenlikten dolayı biz aslında bu e-ticaret sitesini kurduk.
Meslektaşlarım.
Herkese hep aynı fiyatı verebilelim diye ve herkes bu malın fiyatını görebilsin. Bu malın fiyatı X'te 3 lira ama bizde 2 lira olamaz ya da bizde 5 lira olamaz. Her yerde 3 liraysa 3 lira olmalı diye şey yaptık, başlattık bu projeyi. Başarılı olduk herhalde. Artık bakıyorum sektörde, piyasada sürekli birbirine çok yakın fiyatlar verilmeye başlandı.
Çok iyi.
İşte mevzum bu işte.
Evet. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Şimdi bunları da yiyoruz. Şimdi bizim ablamız var. Çok sağ olsun güzel yemek yapıyor. İşte tatlı yapıyor. Şimdi işletme içerisinde biraz gezip bakalım diğer arkadaşlara en çok sorulan sorular nelermiş. Onlarla ilgili biraz röportaj yapalım. Görüşmek üzere.
Abla bu işi yapıyor.
Gerçekten çok başarılı.
Biz neyin helvasını yiyoruz bu arada?
İrmik helvası yiyoruz.
2023'ün
Öldürdük diyorsun.
öyle öyle bitti. Oo Mehmet abicim hoş geldin.
Mehmet Bey hoş geldiniz hocam. Gel gel. Kayınvaliden seviyormuş.
Gel abi.
Hoş geldin abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Beni can ye sevsin yeter, boş ver gerisi.
Canım benim, ben Buyur abi gel, seni de alalım kameraya gel.
Kayıtta mıyız? Mehmet Bey biz
Beni alma arkadaş, ondan sonra bunlar benden
Ne söyle söyle, çekinme. Söyle.
motor redüktör isterler pazarlamak için.
motor redüktör alıyoruz. Mehmet Bey Akgün Redüktör firmasının sahibi, bizim motor ve redüktör tedarikçilerimizden.
Ucuza verirsen alırız abi.
<laughs>
Sağ olsun. Güzel güzel redüktörler ve motorlarla bizi destekliyor.
En az ben kadar eski ya.
Şu reklamı sizin kadar iyi yapan yok ha, yemin ederim.
Benden eski adam.
Kim?
Şu reklamı sizin kadar iyi yapan yok.
Öyle mi?
Allah Allah.
Reklam sayesinde var ya %100 büyüdüm.
<laughs> Yapalım size de bir reklam be ya.
Samimi söyleyeyim. Yapmayın be ya.
Tatlımız var, çayımız var, kahvemiz var.
Çay kahve sohbeti. Hemen sana isteyelim abi.
Tatlı hemen.
Tatlı.
Hemen isteyelim tatlı.
Alabilir miyiz abi?
Abi sana...
Mehmet abi, motor lafını balla bölüyorum çünkü ne zamandır bu konuya girmeye çalışıyorum.
Var mı? Bir tane.
Kitlediniz beni yine ha.
Konuş konuş, bir şey yok.
Devam.
Nerede çıkacağız? Hangi kanalda?
YouTube'da.
İzlerler.
Motor redüktör konusunda evet biz makinelerimize koyuyoruz. Web sitemizde de var. Orada satışını yaptığımız ürünler ama yeterli değil. Hazır buradayken sözünü almış olayım. Önümüzdeki hafta bunun için müsaitsek bir çalışma daha yapalım ve oradaki portföyümüzü çokça büyütelim. Çünkü senin elinde çok motor var ve bizim de ulaşabileceğimiz çok büyük bir kitle var.
Güç Birliği.
Evet, güç birliği yapalım diyorum.
Sizi kitleyelim mi abi?
Sözünü alabilir miyiz buradan?
Evet. Sayın Akgün Motor Mehmet Bey. Sizdeyiz. Oo bak. Orada da yeri.
Akgün Motor'un yeni konumu.
Süper. Çok başarılı abi.
İstediğin gibi bir dakika göstereyim.
Adamın eli havada kaldı bak.
Kaç? Yani gerçek istediğin gibi görüntü gelip alabilirsin.
Adam dur o şovunu yapacak. Bak.
Serbest bak.
Nerede burası abi?
Alaaddin Bey'di.
Niye söylemiyorsun taşındığını ya?
Taşındı su.
Yaptıralım çiçeği gelelim.
Size ne dedim ben?
Ziyarete gideceğiz adamı, gidemedik.
Bana dedim şu redüktör motor işini komple verin, ben biraz daha büyüyeyim dedim. Hayır dediniz.
Ucuza.
Git.
Evet. Buyur abi.
Bana.
Hoş geldin. Teşekkürler ablacığım.
Onu alabilir miyim?
Abla tatlı yemeğe ihtiyacı vardı tatlı konuşması için.
Hacım. He. İstediğin gibi gelip istediğin ölçüleri, istediğin redüktörlerin bütün görüntüleri, Yılmaz, Çin, İthal, yerli hepsi var. Rafın altı komple boydan boya 36 metre şey Yılmaz.
Müşterilerime en uygun fiyata ulaştırmak istiyorum bu ürünleri.
Uygun ve kalite bende abi.
En uygun iskontoları verecek misin?
Ama Mehmet abinin şöyle artısı var.
20 yıllık tecrübe. Hepsi bende.
Mehmet abi hayırlı olsun. Alaaddin Bey'e taşınmışsınız. Çok büyük bir yer almışsınız. Hayırlı olsun.
İnşallah almadık, kiraladık.
İnşallah alırsınız.
İnşallah.
Allah söyletti.
Müşterilerimiz sağ olsun.
Biz büyüdükçe, siz de büyüdükçe işte bir fabrika, bir fabrika daha.
Piyasada öyle demiyorlar ama. Mehmet Akgün Garmak kalesiydi, kalesini kaybetti diyorlar.
Daha temiz. Kim diyor ya?
Oo, sen burada bir şey demiyor musun?
Kalesini kaybeden adam kaleye uğrayabilir mi ya? <laughs> Hiçbir şey kaybettiği yok abi.
Mehmet abi sen bizim için çok değerlisin Mehmet.
Rupçen!
Mehmet abi, sana müşterilerin en çok sorduğu soru ne? Sıkça sorulan soru.
Neyle ilgili?
İşle ilgili müşterinin kapıdan geldiği zaman sana en çok ne soruyor?
Fiyatın uygun mu?
Direkt böyle mi soruyor?
Evet.
Sen ne diyorsun?
Keyfim ve halim bile sormuyor.
Fiyatın uygun mu diye soruyor. Yok be.
Bize kaç?
Şey demiyor mu mesela işte bilmem ne gövde motor var mı?
Onu bilerek geliyor ki.
Fiyatını mı direkt soruyor?
Direkt fiyat.
Uygun mu peki?
Ben piyasaya göre uygunum.
Teşekkür ederiz.
Bu videoya bir kapanış yapalım da ben çıkayım buradan. Sonra videonun aniden ortasına Cihat gitmiş gibi olmasın.
Evet, sıkça sorulan sorularda kahve başı sohbetimiz bu kadardı. Görüşmek üzere.
See you later.